Kemal abi, bu ya bende sakalda dökülme oldu. Bu magnezyum eksikliği var. Bunu ben menzilde aradım vallahi. Dedim sakalım dökülüyor İrfan dedim. Açıldı dedi. Nasıl yapacağız dedi. Dedim niye üzüyorsun kendini? Niye moralin bozuldu? Bası var. Mazeretim vardı. İkinci de kısalttı dedi. Bir ara kısalttım bayağı uzunca. Gene döküldü. O zaman dedi ya LED'e vurdu 3-5 sefer dedi. Ya da sıfıra vurdu. Sıfıra vurdu. Biraz düzeldi. Toparladı.
Abi şey,
Ben 7 sene sakal kesmedim ya.
bu motoru ne zamandır sende?
Ben bu bir aydır bende.
Bir aydır.
Bir ay.
Sorması ayıptır. Kaça aldın?
Ulan bu normalde bu 18 lira dedi de bana bizim kardeşimiz İhvan kardeşim bana bunu 8,5 Ankara'dan buraya gelme 10 liraya buldu yani.
Ankara'dan aldım.
Ankara'dan.
Vallahi çok güzelmiş ya. Kaç model abi bu?
Bunlar 2006.
2006 model. Ne diye geçiyor şimdi bu?
2006.
Dorado.
Dorado Corvus. Bunlar iki çeşit, iki model. Bir bunların Poseidon'ları var.
Evet.
Dorado Poseidon, bu Corvus.
Evet.
Poseidon'lar nasıl bilmiyorum, hani bu normal motorlar var ya, bu önü görünüyor.
Hı hı. Anladım.
Önü görünenler var da bu mesela bunun önü görünmez.
Evet.
Bu mesela böyle yapmış bu uçak sistemi yapmış yani bunu. Buna yer uçağı diyorlar.
Hı. O yüzden.
<laughs>
Neler var bir şeylerde, sistemlerde?
Şey var bunda ha. Bunda müzik çalar var, teyp sistemi var. Hoparlörler yanında.
Evet, yandakiler hoparlör. Ha, müzik çalıyor.
Hoparlör he bunlar.
Bir dinletebilir misin ya abi?
Bu yok, bunu bakılacak.
Bakılacak.
Arkadaş baktırmamış bunu. Bunu bir göstereceğim. Bir ufak bir ince bir ayar yapılacak yani buna.
Yani giderken müzik dinleyebiliyorsun.
Dinleyebiliyorsun. Hem de kuvvetli bir sesi var bunun.
Peki şeyle bağlantısı, telefonla bağlantısı var mı?
Yok yok, buna şey var. Ne flash belleğe takıyorsun. Bak şunun arkasında şey var.
Hı.
Altında bak görüyor musun? Radyo teybi var. Ama buna öyle yapmış ki eski kaset çalar koymuş.
Kaset çalar o.
Ama burada bu da şey ya bu ben koydum bunu, sen söyle. Alarm sistemi bu.
Tamam, anladım.
Ha, bu alarm ben koydum.
Böyle de bir şey var.
Flash bellek koyuyorsun. İşte çalıyor. Kuvvetli de bir sesi var yani.
Çok iyi, yolda böyle böyle bir tip olarak da dediğin gibi
Bunların sıfırı sanırım 25 lira civarında.
sıfırları üretimde mi hala var mı abi?
Yok, bunlar üretilmiyor.
Daha yoktur değil mi 2006?
Yok. Bunlar böyle getirttirme yapıyorlar.
Allah Allah.
Sipariş veriyorsun. Bunu ben garaja getirdim, 15 lira verdiler, vermedim bunu. <laughs> Garajda bir arkadaş gördü.
<laughs> Garajlarda görüldü.
Aynen. Bana müsaade.
Hadi hayırlı olsun, güle güle kullan.
Sağ ol.
Hayırlı olsun hocam ya.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sesini de duyarız bu sayede.
Ha. Bunun ayağa kalktı mı çalışmaz. Bak buraya gel.
Şu ayak var ya. Bak mesela bu şu anda çalışır vaziyette, bak çalışmıyor.
Evet. Tamam, anladım.
Ha, bunu böyle kaldırdığın zaman bu 180 kilo.
Öyle bir sistemi var onun. 180 kilo ha.
2 metre 22 santim uzunluğu.
Senin boy kaçtı abi?
Benim boy 1.86.
1.86 boyda.
Yani buna ufak adam binerse kullanamaz yani. Ağır bu. Ağır mı ya? Ağır.
Ankara'dan geldim buraya kadar değil mi?
Yok ben bagaja koydum bunu.
<laughs> Eyvallah. Vallahi çok güzelmiş abi.
Sağ olun. Yani buna kuvvet istiyor ulan. Bunu çok dikkat edeceğim. Bu ağır motor olduğu için biraz şey. Ama yine. Eyvallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Eyvallah, görüşürüz.
Sağ ol.